Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champions kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakımımızı ise hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. En son bildiğiniz üzere milli takımdan Turan takımına geçiş yapmıştık. Milli takımından sonra Turan'a geçtikten sonra güncelleme geldi oyuna. Güncelleme maalesef ki o kariyeri yapamadım. O kariyeri yapamadığım için yeniden Turan'ı sıfırdan seçtim. Zaten Turan ve bir takım daha vardı. O hangisiydi? Biri daha vardı. Onu da seç. O iki takımdan birini seçebiliyorduk zaten. Kariyere sıfırdan başladık. Bakalım ilk sezonda şampiyon olursak farklı bir takıma geçeceğiz. Taktiğimiz o yani. Milli takımda zaten Dünya Kupası'nı ve Avrupa Kupası'nı kazandık. Farklı bir kupa yok galiba milli takımda alınabilecek. İlerleyen zamanlarda yeni bir şeyler yani ilerleyen zamanlarda tekrar milli takıma alıp yani milli takıma geçip tekrar buraya Avrupa ve Dünya Kupası'nı eklememiz lazım. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Oyun kaç sezon sürüyor hiçbir fikrim yok. Gidebildiğim kadar gitmeyi düşünüyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Bazı oyunlar, mobil oyunlar genelde 30 sezonda falan ileri gidemiyordunuz ya da bilmiyorum bir şeyde takılıyordu. Yeni gelen güncellemeyle bazı güzellikler oldu. Gördüğünüz gibi yönetici istatistikleri vardı. Bir şeyler daha vardı ama kanalda paylaştım o videoyu. Şimdi takım yönetimi. Ha, milli takıma da oyuncu seçimi falan geldi ama sezon başında seçebiliyor musun? Onun dışında seçemiyormuşsun. Haaland bize 5 maçına geldi. Onu da söyleyeyim, bir maç attık. Dostluk maçlarında oynamıştık galiba. Haaland oyunda kariyer yaptığın zaman Haaland yani dünyanın sponsorluktan dolayı mı iyi bir futbolcu gelebiliyor. Haaland gelir, başkası gelir. Bakalım ne olacak? Tabii bazı özellikler nedense niye gözükmüyor? Kardeş bu takım benim. Ha, rakip takım mı yoksa? Hadi bakalım, ligde ilk maçımız Turan. Enteresan yok, söylemeye çalışmıyorum, söyleyemeyeceğim çünkü. Maç atla özelliği var ama onu kullanmak istemiyorum. Çünkü ligin en kötü ikinci takımıyız. Hadi bakalım, frikik kullanacağız ama şu oyunda şu frikiklerde niye kaleyi göremiyoruz hacı? Hacı Gülle gönder bakalım. Aha, ben kaleyi görmedim, kaleye şu frikik atarsam böyle olur. Turan MC ilk maçında ataklarla başladı. Şimdi öyle bir pozisyondayız ki şimdi şöyle yapsak. Böyle golü atar mıyız? Hayır be. İşte el Haaland atıyor. Bir şey diyeceğim. Haaland'la direkte takılmışız be. Ama dönem pozisyonunda atıyoruz. Haaland'ın varlığıyla 4-5 maç kazanmamız lazım. 4 maçlık kaldı galiba. Bir dostluk maçında oynadık. Haaland neredesin? Sarı kafa. Hadi bakalım. Gördüm. Gördüm. Ya bu Haaland'la neye ilk vuruşlarmış direğe takılıyor. Kornerler yok. Kornerler gelse iyi olacak ya. Ya hacı <laughs> atamıyorum ben. Haaland var diye atamıyorum. Hey, sürekli ataktayız bak. Yine ataktayız. Hacı bu nasıl bir falso Haaland? Gözünü seveyim. Bir şey diyeceğim. Bir gariplik yaşıyorum ben ama neden oluyor ben de anlamış değilim. İlk maçımızda çok atağa çıkıyoruz ama bir türlü aradığımız farklı fırsatları bulamıyoruz. Haaland'a ver bakalım. Haaland'la bir tur dönebilir miyiz şurada? Döneriz. Güzel.
Hadi be, bir sefer kaleci çıkardı. Acaba falsoyu mu çok döndürüyorum? Bir şeyi çok döndürüyorum ama bir türlü ayarlayamıyorum. Aha, rakip takım geliyor. Ama güzel. Yapma be. Kesmiştik biz onu. Var ya, o kadar hata çıktı da bu maçı kazanamasak çok kötü olur. Hadi bakalım. Tekrar ataktayız. Atakta değiliz ama aslında neyse. Haaland'ı gör. Haaland top kontrolün. Ha. Çok güzel. Hadi bakalım. Sevmediğim cephelerden biri ama. İşte bu. Haaland atıyor 2-0. İşte ne 2-0? Haaland'ın ikinci golü. Duraksamalara keşke onu montaj falan yapıp kesse güzel olurdu. Duraksamadan çatır çatır gitse daha güzel olabilirdi. Tekrar Haaland'ı görürsek hat-trick yapar. Görmezsek yapamaz. O zaman şöyle yaklaşıyorum. Şimdi şöyle vurursak ve gol. Turan takımında Turan diye bir oyuncu attı golü. Güzel. Farkı 2'ye attırdık. Evet, yavaş yavaş goller geliyor. Karabağ 1-0 öne geçmiş. Yapma be. Bahadur mu? Ben mi yanlış gördüm? En sonunda görürüz zaten maç sonunda da. Hacı biz bayağı bir hata çıktık. Şimdi yine adamlar geliyor. Her geldiğinde yiyoruz hacı. Ah işte güzel, kaleci de kaldı. Var ya, maç çok kritik gidiyor. Muhakkak kazanmamız gereken bir maç. Ya oyuncularım yakalayamıyor ki. Defans çok şey. Güzel. Güzel kestik be. İşte bu. Nokta atış yapmam lazım. Milli takımdaki gibi o değil. Milli takımda futbolcu çok atikti. Bir bakalım. Bahadur'muş aynen. Turan Valizada. Haaland'dan ikisi geliyor. Bayağı da şut çektik kaleye. Evet, kazanmamız güzeldi. Sonra diyelim. 3-2 kazandık. Güzel. Karabağ'da kazanıyor. Liderliği o biz oturuyoruz tabii ki. Karabağ'ın elinden. Ne? Hacı 4 maçlıktı bu. Geçen videoda öyleydi. Ama nasıl kredisi biter? Adamın kredisi bitti gitti be. Neyse, yapacak bir şey yok. Kim var ileride? Bogdan var. Bogdan'la bir şeyler yaparız da. 63K'mız var. Kimi alabiliriz bilmiyorum. Bir dakika, bizimkilere teklifler var. Sata bir gelelim. Yok, şu an teklif yokmuş. Şimdi bir 61'lik falan alalım desek bile 64'lük çok pahalı ya. Futbolcu transfer edemeyeceğiz yani. Devam. Bir dakika, buradan devam edemiyoruz. Bir dakika, buradan da geri gel, geri gel. Devam. Evet, Sabail karşısında oynayacağız. Daha önce Karabağ oynamıştı bu takıma karşı. Oyuncu güçleri forvetlerinden korkmamız lazım. Onun dışında korkulacak bir durum yok gibi ama bakalım başarabilecek miyiz? Sabail geliyor. İlk atak onların. İyi bir nokta atışında kesebiliriz ama o adamın dönüşünü tahmin etmemiştim. Güzel. Şutu çok iyi bir şut çekmedi. İyi ki Haaland'ımız gitti. Hadi be.
Yapma be. Bir türlü kesemedik be. Bir türlü kesemedik. Aa, yok ya hacı, kaybettik biz bu maçı. Kaybettik. Bu ne hacı yani? Sürekli adamlar geliyor yani. Biz gitmeyecek miyiz? Hacı hadi. Ya Turan atakta. Ataktayız. Bunu değerlendirmeliyiz. Gol yedik. Atmalıyız. Bayağı bir yaklaşıyorum da %100'lük gole getirmeye çalışıyorum. Yapma be. Direkte mi takılırsın ya? Hacı cidden bir şanssızlık var bizde. Cidden bir şanssızlık var. Sabahil geliyor. Hadi. Oho, bakkala gittik. Güzel, dışarı vurdu. Turan yine atakta. İçeri doğru güzel bir orta. Dön bakalım. Döndü. Şöyle vur. Güzel. Bogdan'la atıyoruz. Bunu düz vuracağım ya. Falsoyu bırakıyorum hacı. Düz vuracağım ya. Hep falso yüzüne hep kaçırıyorum. Mobilde bir oyun vardı. Onlar hep falsolu güzel goller oluyordu da. Yani onda falso çekmek zorundasınız. Bunda da falso gitsin diye şey yapıyorum. Olmuyor. Şimdi atak şansı onlar adına. Güzel, kaleci tuttu. Kaleci tutması zaten hapı yuttuk. Deminki gol atsaydık şu an 2-1 öndeydik. Hadi bakalım son dakika bir fırsat olur mu? Fırsat olmayacak galiba. Evet, 2 şut, 2 kaleye tutuyor ve ikisini de atsaydık şu anda 2-1 maçı kazanmıştık. Ve ikinci sıradayız. Üçüncü maçımız Sumgait. Evet, Sumgait karşısında şöyle baktığım zaman korkulacak bir takım değil de bakalım neler olacak. Ataklar önemli. İlk atak Sumgait karşısında kesmemiz önemli. Adam bakkala gönderdi bizi. Bir daha güzel. Hacı ne yapıyorsun? Ya öyle çevirmeyin işte. Kalp krizi geçirttireceksiniz insana. Yine rakip takım atakta. Yine bir nokta atışı yaparsak güzel. Bak, savunmamız şu anda 2 tane golü kestik. Yine mi? Ya hacı yeter artık ya. Biz gidemedik. Güzel. Var ya, oyuncu kayarak topu geri attı. Fark ettiniz değil mi? Çünkü onlar oyuncu atmıştı ama ben orada şey yapınca, siz söyleyin, kayınca bir gariplik oldu. Şimdi şöyle vurursak güzel. Bogdan atıyor. Yani falsoya gerek yokmuş. Düz vuruşlar yeterliymiş. Biz boşuna kendimizi heba etmişiz. Geçen maçta 2 puanı sahada bıraktık. Bu maçta telafi etmeliyiz. Güzel. Uzaklaştırma güzel. İlk yarı 1-0 önde kapattık. 3 tane şut, yani rakibi 3 kere kestik. Şimdi tekrar geliyor. Direkt kaleye. Bu arada Karabağ arka arkaya 2 gol attı. Karabağ puan kaybetmezse bizim işimiz zor yani. Karabağ'ı 2 kere yenmemiz lazım. Hacı topu uzaklaştırdım. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Vay, kendi oyuncumuza var ya takıldı. Cidden sıkıntılı anlar yaşayabilirdik. Sumgait geliyor.
Şimdi yok, kötü vurdu, iyi bari. Çünkü ben garantiye bırakmak istiyordum. Tekrar adamlar sürekli geliyor hacı. Biz bir tane geldik. Adamlar o kaleci. Var ya, Karabağ 3-0 yaptı. Karabağ'ın maç kaybetmeye niyeti yok gibi. Karabağ karşısında muhakkak kazanmamız gerekiyor da biz ligin en kötü ikinci takımı kan biz nasıl başaracağız bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir challenge'a girdik resmen. Kaleci kalesine kadar gerilendi. Şimdi şuradan vurursak. Güzel. Bogdan'la 2-0 yaptık. Rahatlatan gol geliyor. Gol tekrarını geçtim ben. Yapacak bir şey yok. Yine Turan. 3-0 mı geliyor? Fark açarsak iyi olur. İleride belki avantaj lazım olur. Şöyle bir açıl. Hacı çok kritik bir durum. Böyle bir durumdan golü çıkarır mıyız diye bakıyorum. Dön. Bir daha dön. Hadi be. Ya bir şeyler yapmaya çalıştım ama başaramadım. Evet, Sumgay çok gelmişti. Gördüğünüz 8 tane orada hızlı geçtim ama Karabağ 3-0 kazanmış. Biz 1 puan yani 2 puanı sahada bırakmazsak iyiydi. Sırada Kapaz karşısında bakalım ne olacak. Hadi bakalım. İlk düdükle rakip başlıyor. Bakalım ne olacak. Rakip takımı atakta. Şimdi hadi be. Gol geliyor mu? Güzel, kaleci de kaldı. Yani öyle bir odaklanıp kaymanız lazım. Yoksa başka türlü sıkıntı yani. Ataktayız biz. Öyle bir anda denk geldik atak. Şöyle bir güzel. Biraz daha. Direkte patladı be. Biraz uzun çektim galiba. Biraz daha az çekseydim goldü. Ha, yine ataktayız, güzel. Şimdi şöyle dönersek. Pas ver. Hadi be, pası kötü verdim. Var ya, biz kendi kendimizle mücadele ediyoruz bence. Yani net fırsatları hep harcıyoruz. Güzel. Bogdan'la bunu atıyoruz. %100'lük golü var atak yani bir zahmet. Bu maçta bayağı bir atak şansı oluyor ama biz o fark açmalıydık ki açmadığımız için sıkıntılı durumlara düşebiliriz. Evet, Kapaz geliyor. Direkt kaleyi denedi. Bizim kaleci ne ya <laughs> Allah'ım ya, bu kaleci ne acı. Ya resmen saçma sapan gol. Bak bak bak, arka arkaya gelmeye başladı. Arka arkaya biz gidiyorduk. Atamayana atarlar acı. Sıkıştı. Güzel. Ben kaleciyi mi değiştirsem, ne yapsam? Ya çok saçma gol yedik ya. Yani kaleciye çok saçmaydı ya. Yediğimiz gol, yemin ediyorum güzel bir gol olsa yani bunu bari biz tutuyoruz tutuyoruz, saçma sapan yerde gol yiyor ya. Şimdi atak şansı nasıl yapacağız? Bakıyoruz. Yaklaşıyoruz.
Şimdi şöyle kaleci be. Kornerler getirin şu oyunu artık ya. Korner bari gelse çok iyi olacak ya. Kornerler olsa var ya tam çok süper olur ya. O zaman biz topları hep ceza sahasına oralarda çok korner atıyoruz ama gelse güzel olurdu yani. Resmen sahada 2 puanı bırakıyoruz muyuz? Son bir fırsat, son bir atak, son bir şans. İşte bu be. Elton. Var ya sahada 3 puanı bırakıyor. Yani 2 puanı bırakıyoruz diye üzülüyordum. 3 puanı getiren gol son dakikada geldi. İşte bu be. Trabov. Trabov attığı golle. 5'e 4 ya. 5'e 4. Burayı çok hızlı geçiyordum. Oyuncu değişikliği yapmıyorum ben. Karabağ berabere kalmış. Çok güzel. Karabağ ensesindeyiz. Tabi avarajda onlar liderliği götürüyor. Biz yediğimiz gole bak. Adamlarla aynı gol atıyoruz ama yediğimiz gol de fazla. Adamlar bir gol yemiş daha şu ana kadar. Oyuncu sattan sat yok da. Geri gel. Bir dakika. Takım kadrosuna gel. 63'lük kaleci var. Bir kaleci alalım desek. Yaşlı maçlı desek iyi bir kaleci var mı acaba? Şimdi kaleciye gel. Şöyle 60-65 arası. Bir dede var mı? 3 tane çıktı. Yok ya hacı. Yok, transfer yapamayacağız hacı. Transfer yapamadan yola devam yani. Karabağ'la oynuyoruz. Çok güzel. Şöyle puan durumuna bakalım bir. Kaç maç atılıyor? 9 maç. 9-9 kaç? 3 etaplık oluyor galiba. Yani biz yanlış değilse Karabağ'la 3 kere daha, yani 3 kere karşılaşacağız yanlış değilse. Nerede de fikstürler? Hacı 4 etaplıkmış. O zaman 9'u 4 ile çarpacağız. Yani toplamda 36 maç ediyor. O zaman biz ligde kaç maç atalım? 4. Yani 9 maça kadar bir gidelim olmadı. Yani bir bölüm biraz uzamış olur. Kısa bir bölüm olmamış olur. Karabağ karşısında bakalım neler olacak. Karabağ çok iyi. Oo, Karabağ çok iyi. Cidden hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Şampiyonluk için Karabağ'ı yenmemiz lazım. Karabağ'la 4 kere maç atacağız. En az 4 maçın ikisini yenip biri beraberlik, biri de mağlubiyet olabilir. Yani 2 galibiyet 1 beraberlik çıkarırsak şampiyon oluruz. Yani Karabağ'ı yenmemiz lazım ki şampiyonluk için Karabağ'ı yenmekten başka çaremiz yok. Turan atakta. Free kick pozisyonu ama ben kime pas vereyim hacı yani. Kimse yok ya. Tekrar geri sen al. Ha biri varmış burada. Sen al. Alamadın be. Geç ya. Yani free kickler çok kötü. Cidden kaleyi göremiyoruz hacı. Kaleyi görebilsek yapacağım bir şeyler. Aha. Aferin kaleci. Tuttun bari. En azından çeldirisi dışarı doğru. Oo, Karabağ karşısında tekrar ataktayız. Hadi bakalım. Çok açıldık ya. Çok açıldık. Yanlış yaptık. Var ya çok açıldık derken yine bir atak şansı. Karabağ yenme şansları arka arkaya geliyor. Dayı seni yürütme işi olsaydı çok güzel oldu NSM'deki gibi ama çok kritik bir durum. Çok kritik.
Güzel. Ayhan galiba, çok enteresan bir değişik isim de yazıyor. Başarı kilidi açıldı. 10 gol. Evet, 10 gol, 10. golümüzü atıyoruz. Dakika 40, Karabağ karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Bakalım Karabağ'ı yenebilecek miyiz? Şanssızlık anlar yaşasak da Karabağ şu ana kadar pozisyonlara giremedi diyecektim. Karabağ geliyor. Net pozisyonlar. Karabağ. Karabağ. Ha, güzel kaptık, güzel. Evet, Turan fark açma adına ne ikinci bir atak şansı. İkinci demeyelim de neyse işte. Bir fırsat yani, büyük bir fırsat şu anda bu. Şuraya doğru açılabilsem çok güzel açıldım. Hadi be, kaleye bir dönse o kaleciden var ya müthiş olurdu ama dışarı gitti. Hadi yapacak bir şey yok. 1-0 yeniyor muyuz? Yeniyoruz, güzel. Karabağ 3'te 3, 4'e 2. Karabağ'dan çok iyi yani. Bir şey diyeceğim var ya. 47-53 istatistiklere bakılacak olsa biz oyuncu değişikliği de yapmıyoruz ha. Evet, Karabağ'ı yeniyoruz. Çok güzel liderliğe oturuyoruz ve Karabağ geriledi gördüğünüz gibi 3 puan önüne geçtik. En yakın Neftçi var. Tabi onlar da 2 puan önündeyiz. Hadi bakalım. Puan durumuna evet, Bakü ile maçımız ne zaman? Zira ile oynayacağız. Şöyle bakalım. Bir dakika, oraya değildi. Ya keşke puan sıradaki karşılaşma yerine takvim olsa. Hep alışmışım, oraya bakıyorum. Şimdi Zira, sonra Bakü, sonra Küba'la birkaç nerede şurada bir yerde bitiririz. Hadi bakalım. 9 maçta falan bitiririz. Hadi bakalım. Zira'nın da kalecisiymiş. Zira'yı da yenmemiz lazım. Evimizdeyiz yani. Hadi bakalım. Bazen çok garip yerlerde puan kayıpları yaşasak da Karabağ o Bakü'ye tokatlıyor. Bakü'yü kesecek. Güzel. Bakü'yü kesecek de Bakü'yle beraber kalsa diyecektim, farkı açtı. Şu an atak şansı bizim adımıza. Bu fırsatı değerlendirebilir miyiz? Bizim o koşan oyuncumuz da var ama nasıl pas vereceğim bilmiyorum. Şöyle yaklaşıyorum. Hadi. Güzel. Var ya. Pas adam öyle bir geldi ki. Bak bak nasıl geliyor be. Evet, ikinci fark açma adına bir atak daha. Şimdi şöyle bir açılacağım ben. Sana verelim. Şimdi şöyle dön. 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 Hadi be. Tekrar top döndü geldi. Nokta yok mu acaba? Bir nokta. Ha. Güzel. Yani oradan atamayacağımı bildiğim için döneyim bari dedim. Yani köşeyi direğe vuruyoruz ya. Biz direkt dövme ustasıyız resmen yani. Zira MC geliyor. Kaydık orada. Güzel. Biz yine hep kornere vuruyor. Ha, korner gelse gelsin ya korner. Ne kadar tehlikeli olabilir ki? Şimdiki. Karabağ 2-1 oldu.
Biz de farkı açma adına bir atak şansı. Sevdiğim cepheler. Şimdi şöyle vurursak güzel. Bogdan'la çok güzel bir şekilde atıyoruz. Oyuncu değişikliği 5 tane yapabiliyorsak 5 yapabiliyorduk. Aynen geldiydi o özellik. Şimdi bir oyunu durdurmak istiyorum. Taktikler gel. Yorulan oyuncularımızı değiştirelim. Eva'yı bir alalım forvete. Yorulmuş yani oradaki oyuncu. Kaleci yorgun değil. Orta sahadan 43'lük 54'lük. 54'lük sen şu 59'luk yerine gel. Defans var. 57'lik forvet var. Sen şunun yerine gelsen 39 oluyor musun? Orta saha sen buraya gel. Başka kim var? Forvet 60'lık forvet varmış ha. Ha onu çıkarmıştık pardon. Defans, defans, defans 55'lik. Sen 50 buraya da gelsen olabilir. Kaleci 63'lükmüş zaten de. Tarlan. Hadi bakalım. Oyuncu değişikliği yapalım bari. Biraz oyuncu takım dinlensin yani. Hadi. Adam bakkala çukkala gönderdi. Yine de atamadı be. Yine de atamadı. Zira tekrar atakta. Yani free kick kullanıyorlar. Güzel. Uzaklaştırdık. Var ya Karabağ maçından heyecanlı diyecektim de. Karabağ maçı da çok heyecanlı bir maç olmadı. Karabağ 3-1. Karabağ kazandı ya. Adamlar bir bize yenildiler. Bir sonrakinde bakalım neler olacak. İlk galibiyetimizi Karabağ karşısında aldık. Zira geliyor. Zira. Zira. Bu arada kupayı da almamız lazım bizim bir de. Burada alınacak kupaları bırakmamamız lazım. Hat-trick yapıyor Bogdan ve gördüğünüz gibi 3'te 3 yapmışız gördüğünüz gibi. 0 yok. 0 hata. Maçı kazanıyoruz. Güzel. Karabağ 3-1 kazanıyor. Liderliği sürdürüyoruz. Karabağ 3 puan önünde. Devam. Şimdi Bakü ile. Bakü karşısında maç atlama riskine girmeyeceğim hacı. Yani bir dahakında Karabağ'ı yenersek o zaman düşünebiliriz. Çünkü hadi be gol yedik. Çünkü takım ligin en kötü ikinci takımıyız biz. Oğlum Karabağ bu kadar iyi oynamıyordu. Ne oluyor Bakü'ye? La Karabağ'ın intikamını mı? Karabağ <laughs> ya ne oluyor hacı ya? Kayamadım bir türlü. Bakü var ya Karabağ yenildiler ya Karabağ. Geldiler bize patlıyorlar adamlar ya. Şimdi yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş hacı, yaklaş. Benim için sıkıntı yok. Şöyle. Güzel. Yani ne gerek var yani acele etmeye? Adım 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 baktım şu öbür dev soldaki adam vardı gitti, ben de gittim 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 soldan atar düşünüyordum. Benim solum kalecinin sağından. Sonra baktım kalecinin solu boşaldı, benim sağım. Golümü attım. Şimdi bu adamları kesmemiz lazım. Her vurdukları gol oluyor. Ya tam zamanda kayacağım. İyi kaleci bari aldı. Tam zamanda kayacağım, kayamıyorum ya. Altındaki şeyi de getiremiyorum. Keşke boşluğa bassam da en yakında kimse o kaysa çok güzel olurdu.
Acık yine kaleci aldı. Yine alamadım ya. Kaleciye vermeye başladılar onlar. Yani atsalar 4-1 olacaktı. Yani buradan maçta umudumuzu keserdik. Hadi bakalım. Şimdi hala umut var gibi. Bakü ya acı yani yeter artık yani. Güzel. Çok güzel kestik de. Şimdi bizde bir atak şansı gelir mi diye bakıyoruz. Evet, bir atak şansı, bu fırsatı değerlendirebilir miyiz? Şöyle bir minik bir dokunuşla geriye dönmek istiyorum. Sonrasında şöyle mesela bir ağzını kırdım ya. Düz vursana ya. Niye dışarı doğru falso yapıyorum? O direk var ya, o köşedeki direk. Hep o direğe vuruyorum ya. Cidden var ya, hep o direğe vuruyorum. Evet, gol yedik. Geçmiş olsun. Yani var ya, bu sol direk benim solum, sizin de solunuz oluyor değil mi? Yani hep o direğe vurduk ya. Yok artık yani, böyle bir şey olamaz ya. O direk kaç kere orayı dövdük ya. Hacı minik dokunuşlar yapamıyoruz. Sıkıntı oluyor. Güzel. Bogdan'la attık. Yine de bir umut var diyoruz. Gol yemesek iyiydi. O direğe ya atsaydı iyiydi ya. 3-3 olacaktı şu anda. En azından bir puanı kurtarma şansımız vardı derken yine hala bir puanı kurtarma şansımız var. Şimdi yaklaşalım. Yaklaştık. Adam bakkala gönderemiyoruz. Önümüzü biraz açmamız lazım. Şöyle vurursak. Güzel. 3-3. Hacı ne maç oldu be. Karabağ maçında böyle heyecanlı olmadı be. Bu arada orada falsoyu kullandım. Hadi son dakika. Demin ki o topu direğe takmasaydık kazanıyorduk yani. Kazanıyorduk cidden var ya. 4'te 4 yapabilirdik. Bir tane free'miz oldu. Yapacak bir şey yok. Karabağ'da kazanmaya devam ediyor. 7. maçımız 17 puan, hemen ensemize geldiler. Ya sen biz 2 puan kaybettik. Bu kötü oldu. Rakip takım bu şekilde ve maça çıkıyoruz. 9 maç atık videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Küba'da geldi. Hacı yapman be. Yapman yapmanın. Kendi kalemize gol yiyeceğiz resmen Küba'da karşısında. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu da yok Küba'da ya. Küba'da daha güzel oluyor. Güzel. Kalecinin ağız hareketlerine bakınsanıza ya. Garip garip. Bu arada Karabağ 1-1 puan kaybederse biz de kazanırsak yine aradaki fark açılır yani. Tabii biz de kazanmamız lazım da bu Küba'da karşısında güzel. Güzel kestik. Turan. Evet, ilk hatamız. İlk atakla geliyoruz. Verdik pası ama. Acı, çok ters durumdayız. Çok ters durumdayız. Geri dön. Geri döndük ama. Ya şu adam yanımızdan bir yerden koşsa çok güzel olacak. Bir yardımcı lazım.
Acı. Birini atlatıyorum, biri geliyor. Birini atlatıyorum, biri geliyor. Cidden ilk hatamız çok garip denk geldi. Çok şanssız denk geldi. O kayacak, geri dön. Şimdi şöyle. Buradan vurursak. Uuu, ne gol oldu be. Ne gol oldu. Hacı var ya, ne uğraştık gol atacağız diye. İşte bu. 38. dakika bu fırsatı çok iyi değerlendirdik. Zorlama gol attık. Karabağ attı be. Evet, tekrar atak şansı bizim adımıza. İçeride birini görebilsem çok güzel olacak. Başka türlü bu golü çıkartamam oradan. Yani çıkartamam hacı. Daha ne kadar ya gideyim? Hacı atamam buradan. Atar mıyım? Atamam yani. Oradan bir ihtimal köşeden atarım diye düşündüm ama olmadı. Çok garip yerlere denk geliyoruz ya. Oh be, kalecide kaldı. Yani öyle bir şeye gitti ki kalecide kaldı bari. Şimdi atak şansı. Bakkala cukkala iyi kötü şut çekti. Oo, Karabağ 1-1 2-2 oldu. Ne 1-1 ya. Ya Karabağ attı yine ya. Oo, adamlar geliyor. Karabağ liderliği verecekler ya. Of ya. Karabağ liderliği verecekler ya. Yapmam be. Karabağ 4-2 yaptı. Hacı yani bu maçta bizim hiç doğru dürüst bir şeyimiz olmadı ki yani. Hep rakip hep rakip yani. Böyle şey mi olur ya? Karabağ lider ya. Karabağ 5-2 kazanıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bir maç daha atıyoruz. 9 maç daha çünkü olacak. Bölümü noktalayalım ondan sonra bir sonraki 4 etaplık bir lig olacak zaten. 9 maç 9 maç devam edersek 4 etapta biter. Kupa bu maçı da araya gireceği için 5 bölümde falan bitiririz diye düşünüyorum. Sabah sen Karabağ verdin. Şimdi bize de verecek mi bilmiyorum da. Ya demek ki takım Küba'da Karabağ çalıştı resmen ya. Ama bize de pozisyon olmadı. Evet, sabah atakta. Şimdi o top çıkar dostum. Şöyle çıkarayım. Bu manyak dönüverir ayağınla bayanla. Bizi riske eder. Ondan dolayı hiç gerek yok. Kayarak dışarı atalım diyecektim. Yani dedim de. Yapma be. Of. Çok garip yerden yani. Kesebilirdik yani de kesemedik işte. Odaklı yani şut atacak diye hızlı hızlı şey yapmaya başladık. Bakkala. İşte bu. En azından kalecide kaldı. Turan. Evet, ilk hatamız olacak bu. İlk hatamızda genelde Demilki maçta atmıştık. Bakalım. Şimdi şöyle biraz daha açılayım mı sola doğru? Güzel. Bogdan'la atıyoruz. Fırsatı geçtik. Yapacak bir şey yok. Yine sabah geliyor.
Kestim. Yine kestim. Yine kestim. <laughs> 3 kere kestim ya adamı. Üçüncü de dışarı atabildik. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Güzel. Güzel kestim ha. Çok iyi kestim. Bu arada bizi yenen Küba'da 2-1 yeniliyor. Çok iyi. İçim yağları eriyor ya. Bizi yeniyor bir de. Yani biz ya yenmedi bizi, berabere kaldı. Ne yeniyor dedim ya, kafam yandı ya. Hadi bakalım, son dakika bir atak gelir mi? Sabah karşısında evet geldi. Umarım güzel bir fırsat olur diyecektim de. Diğer adam farklı bir yerlerde. Farklı bir yerlerde. Ona pas atabilir miyiz? Şöyle bakıyorum da. Şu alacak gibi. Acı çok sıkıntılı bir durum. Hadi be, girmedi ya. Var ya, çok sıkıntılı bir durumdaydık yani. Orada falso malso denesek olabilirdi ama yok, olmadı be. 2'de 2 ya. Yine 2 tane fırsat denk geliyor. Yine atamadık. Şöyle Karabağ yenildi. Çok güzel. Karabağ yenildi ama biz yani adamlar liderliğe geçen farklı bir takım oluyor. İki kere mağlup olan. Biz hiç mağlup olmadık ama çok berabere kalıyoruz. Namağlup devam ediyoruz. Evet, yavaştan burada videonun sonuna gelen bir sonraki bölümlerde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.